Evet değerli izleyicilerimiz, Uşak'ta yapılan birçok organizasyona kameraman arkadaşımla birlikte her zaman içerisinde oluyoruz, röportajlar yapıyoruz. Bugün de Uşak Valiliği Milli Eğitim Müdürlüğü'nce düzenlenen alkol ve uyuşturucu bağımlılığı üzerine bir konferans vardı. Bu konferansı Milli Eğitim Müdürlüğümüz gerçekleştirdi ve bu anlamda da sinemamızdan tanıdığımız e, ve Türkiye'de belki de birçok insanın sevdiği, e, kalbinde yarattığı, kahramanı olduğu Cüneyt Arkın'la beraberiz. Ve ben şöyle başlama, başlamak istiyorum aslına bakarsanız. Türkiye'nin efsanevi aktörü Cüneyt Arkın bugün Uşak'ta. O birçoğumuzun çocukluğundan beri filmlerinde her zaman bizlere doğruluğu, dürüstlüğü simgelemiş, haklının yanında haksızlığınsa tamamıyla karşısında olmuş bir sanatçımız. Ve ben kendisine dönmek istiyorum ve hoş geldiniz demek istiyorum Uşak'a öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız önce?
Ben, ben iyiyim, sağ ol. Sen?
Peki, heyecanlıyım tabii ki sizin gibi bir aktörün yanında olmak.
Olur mu öyle şey? Uşak'ta delikanlılar hep böyle senin gibi yakışıklı mı?
<laughs> Teşekkür ederim. Yani biz asıl...
Yok, samimi söylüyorum ve de çok şıksın.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok şık.
Ben hemen birkaç soruyla soracağım. Öncelikle alkol ve uyuşturucu üzerine düzenlenen bu konferanslara geldiniz ve Türkiye'yi dolaşıyorsunuz. Böyle bir karara ne zaman vardınız ve bunu neden yapıyorsunuz bir yerde belki de?
Ben film çektiğim süre içerisinde İstanbul'da da çok rastladım. Sabahlara karşı işim bitiyor. O İstiklal Caddesi'nde, mazgallarda yatan gençler, çocuklar, Anadolu'da da. Yani benim gençliğim, benim her şeyim. Biz bunca büyük kavgalar verdik, savaşlar, kanlar, gözyaşı, acı. Bir vatan ve o vatanın da gelecekleri, evlatları onlar. Onun için ben gençliğime en ufak bir şey olsun istemiyorum. Üzülsün istemiyorum. Sigara içsin, alkole bulaşsın istemiyorum. Benim çocuğum her zaman alnı pak gencimin, yüreği tertemiz, cesaretli, akıllı. Öyle istiyorum. Onun için de benim elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Ama en çok da deneyimim oldu, bilgim olan da alkol, uyuşturucu, sigara.
Tabii sizin doktor yönünüzün de burada çok anlamlı etkisi var. Keşke her sanatçımızın da gerçekten sizin kadar bu bilince sahip olsa ve her belki de Türkiye'de yaşayan her bireyin bu sorumluluğu üzerinde hissetmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Siz de bu amaçla sanırım Türkiye genelinde bu, bu konferansları düzenliyorsunuz.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çok samimi bir itiraf bu ve de çok üzer beni. Şimdi e, deneylerim şunu gösteriyor ki alkolle, alkolle uyuşturucuda mücadelede en etkili araç televizyon.
Dönemde, dönem dönemde televizyonda çok önemli programlar yapan, izleyicisi çok olan çok önemli sanatçı arkadaşlarım oldu. Onlara bir tek ricam oldu. Dedim ki, laf ola değil, yeri geldiğinde deyin ki alkol süründürür, sonu yoktur. Uyuşturucu yakaladı mı öldürür. Yeri geldiğinde söyleyin lütfen, yalvardım. Hiçbiri söylemedi.
Evet. Sanırım evet, medyanın bu anlamda gençliğimiz üzerinde çok etkisi var. Şu an bilginiz var mı bilmiyorum. İnşallah sizi biz orada da yine Milli Eğitim Müdürümüzle görüşürüz. Davet etmek istiyoruz. Hemen yanımda göstermek istiyorum size. Şimdi tabii ki Avrupa'da baktığımızda Rusya açıkçası bu anlamda çocuklarımızı altı yaştan sonra birçok alana yönlendiriyor. Sizin konferans içerisinde konuşmanızı dinlerken de gençlere hangi alanla ilgi duyduklarını sadece eğitim, okul anlamında değil, kendilerinin özel yaşantıyla ilgili yapmalarını istediniz. İşte Uşak Belediyesi Gençlik Kulüpleri olarak da böyle bir çalışma başlattı Sayın Belediye Başkanımız.
Çok güzel bir şey.
Resimden fotoğrafa, tiyatrodan müzik alanına kadar ve Atatürk Kültür Merkezi'ni restore ettirdi.
Çok güzel bir şey.
Bu anlamda sanırım gençlere eğitimin dışında da kendi o kişisel becerilerini sergileyebilecekleri alanları yaratmak için uğraşılar yapmaları gerekiyor.
Çok güzel. Tabii çok önemli, çok önemli. Çok önemli.
Peki şiirle de uğraşıyorsunuz. Şiir nasıl gidiyor? Bir şiir kitabımız var mı?
Şiir değil aslında benim şeyim, e, uğraşım. Yani e, birinci. Ben hikaye, çok hikayeler yazdım. E, ödüller, ödüller kazandığım bir dönem oldu.
Bu da Türkiye'nin...
Fakat sinemadan sonra e, o çok büyük ara verdik. yirmi küsur yıl. Şey istiyor o, şiirde, hikayede eskiz her saat. Her dakika şiir, hikaye yaşayacaksın. Durmadan eskizler. Şimdi yeniden başladım. Yeniden başladım. Onun için tam anlamıyla şiir yazıyorum diyemem. Ama yazmaya başladım, deniyorum. Resmi becermeye başladım. on küsur yıl oldu.
Evet, bir de resim var.
Artık resim yapabilirim. Me geldim on küsur yıl sonra.
Peki o zaman biz sizden bir şeyin sözünü isteyelim şimdiden. Ee, önümüzdeki günlerde gençlik kulüplerinin başvuruları yapılmaya, toplanmaya başlandı. E, ve tiyatro ile ilgili e, ve yine tabii ki resimle ilgili de burada e, kulübe başvuruda yapan öğrencilerimize, genç arkadaşlarımıza toplantılar olacak. Siz tekrar Uşak'ta böyle bir ürünün başlangıcında en azından o gençlere bir e, sesleniş, sesinizi ulaştırmak ister misiniz? Gelir misiniz misafirimiz olsanız? Belediye olarak sizden böyle bir talepte bulunsak.
Tabii, tabii gelirim diye. Benim at biraz yaşlandı, onu bir revizyona sokayım. <laughs> Bir güç kazansın.
Tamam.
Sen dersin ki Cüneyt abi atla gel. <laughs> Uşağa, ben de atla gelirim.
Cüneyt abi çok hayranlarınız var. Ben abi dedim, direkt böyle girdik.
Tabii şimdi gençlere bak. Gençlere gençlere ne yapsa azdır. Türk gençlere ne yapılsa azdır. Çünkü gel, benim gençliğim e, çok bereketli bir toprak.
Evet.
Yani bir ek bin veriyor.
Hı hı.
O nedenle bunun gibi etkinlikler, başka ne varsa benim gençliğim onu hemen kaptığı gibi onu o kadar büyük zenginleştiriyor ki.
Kapıları açmak gerekiyor gençlere. Hı hı.
Onun için yapmak gerek bunları gençler.
Kesinlikle bir tiyatro festivalimiz de yine Milli Eğitim bünyesinde yapılıyor. Sizin gibi sanatçıların da bunlara sahip çıkması ve Türkiye genelinde halkın içinde olmanız zaten Cüneyt Arkın'ı belki Cüneyt Arkın yapan da budur belki de en büyük değer. Halkın içinde halktan bir parçasınız ve halkın nabzını tutabiliyorsunuz. Bugün gör- gördük ki buradaki birçok genç arkadaşımız sizlerden çok feyz aldılar. E, sizin gibi idol olarak düşündükleri bir sanatçının burada yer alması ve onlara bu e, söylemlerde bulunması onları ben çok ciddi anlamda etkiledi. Biz Uşaklılar olarak e, sizlere bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık diyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Yetmiyor. Herkes elinden ne geldiyse Türk gençliğine o gücünü çevirmesi, o Türk gençliğin daha daha bereketli, daha iyi yetişmesi için herkes elinden gelen her şeyi bence yapmalı.
Birey olarak
E, Uşak halkının da bunu yapacağına yüzde yüz inanıyorum.
İklim şehir Uşak.
Mesela ben çocuklara şunu söyledim. Niye bir birlik kursun çocuklar küçük? Sigarayla mücadele ya. O kadar cici insanlar ki hepsi geldi sahneye, yakından baktım.
Hı hı.
Onlar sokakta sigara içen birine gidip de ya amca dayı içme ne olur. Kimse onları kırmaz.
Kesinlikle.
Yani işte birlikler kursunlar.
Yani yediden yetmişe herkesin bu kampanyalara, bu bunları desteklemesi gerekiyor.
Hı.
Ben çok fazla sizleri yormak istemiyorum. Saat ikide tekrar bir konferansınız daha var. Değerli izleyicilerimiz, Uşak bir kahramanı, bir idolü ağırladı. Ee, Cüneyt Arkın bizlerle beraberdi. Saat ikide tekrar bunun çalışması olacak. Ben bir kez daha burada emeği geçen, başta Milli Eğitim Müdürlüğü olmak üzere tüm emek veren e, kişilere bir kez daha teşekkür ediyorum. Yakında tiyatro festivalimiz ve gençlik kulüpleri ile ilgili çalışmalarla ilgili sizlere aktarımlarda bulunacağız. İyi günler diliyoruz.